Forever iş planında diğer bir adım Assistant Manager'dır. Assistant Manager olmak için birbirini takip eden 2 ay içinde 75 case kreditlik iş hacmi üretmeniz gerekir. Bu seviye, perakende ürün satışı yaparak ve ekip kurup başkalarına perakende işlerini kurmalarını öğreterek ulaşabilirsiniz. Çoğu kişi bu aktivitelerin bir kombinasyonuyla Assistant Manager olur. Assistant Manager'lar ürünler üzerinden %43 indirim alırlar. Bu, perakende müşterilere satılan her ürün üzerinden %43 kar elde edilmesi anlamına gelir. Ayrıca Assistant Manager'lar, Non-Manager gruplarından %5 ila %13 arasında iş hacmi primi kazanırlar. İş hacmi primi almaya başladıktan sonra indirim seviyenizle kişisel olarak sponsorluğunu yaptığınız FBO'larınızın indirim seviyesi arasındaki fark prim olarak her zaman size ödenir. Assistant Manager olarak siz %43 indirim alırsınız. Sponsoru olduğunuz Assistant Supervisor'lar %30 indirim ve eğer 4 cc aktif olurlarsa %5 bonus alırlar. Onların ekipleriyle yaptıkları toplam iş hacmi üzerinden oluşan aradaki %8 ila %13 farkı prim olarak siz kazanırsınız. Sponsoru olduğunuz supervisor'lar %38 indirim alırlar. Onların ekipleriyle yaptıkları toplam iş hacmi üzerinden oluşan aradaki %5 farkı prim olarak siz kazanırsınız. Tüm primler ve indirimler işinizi kurarken her zaman en yüksek kârı elde etmenizi sağlamak amacıyla iş planındaki seviyenizden bağımsız olarak perakende satış fiyatı üzerinden hesaplanır. Forever İş Planı, insanların sıkı çalışmalarını ödüllendirme ilkesi üzerine kurulmuştur. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar çok kazanırsınız. İş planında bir sonraki seviyeye ulaşmak ve işinizi büyütmeye devam etmek için en sevdiğiniz ürünleri ve Forever fırsatını paylaşın.